Ben Fatma Çakmak. Gidiyorum. Özlem, hasret dolu yüreğimle. Ben gözyaşlarımı hep içime akıtırım. Ben ağlarım sessiz sessiz. Gitmelerim yaklaştı. Gidiyorum. Ben sizlerin sevgisini hep yüreğimde yaşattım. Hani bahardınız, yoksunuz ama neden, neden? Gidiyorum. Yüreğimdeki acıyla, gözümdeki yaşla. Hasret olsun dinimde, yarınımda. Ben gidiyorum. Sessizdir senelerim. Gidişim üzmez ki sizleri bilirim. Şiirler olmaz bundan sonra. Olsa da sizler üzülmezsiniz bilirim. Geriye bir ben kaldım, kederli, hasret, özlemler. Siz bitirdiniz içimdeki sevgiyi, öldürdünüz, öldürdünüz.
Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde. Gidiyorum, kokun hala üzerimde. Sana korkular bıraktım, bir de yeni başlangıçlar. Bir kendim, bir ben gidiyorum. Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde. Gidiyorum, kokun hala üzerimde. Sana korkular bıraktım, bir de yeni başlangıçlar. Bir kendim, bir ben gidiyorum.
Artık iflah olmam biliyorum. Yüreğimdeki gözyaşlarımla gidiyorum. Şimdi çocuk gibiyim. Dudağımı büktüm, gözlerim dolu dolu. Gitmem yakın ya. Belki de ondandır içimdeki fırtına. Öyle esiyor, öyle yıkık viran ki yetim kalmış çocuk gibiyim. Hadi kalk yüreğim, gitme vaktin geldi. Burası son durak. Ağlayanın yok, üzülenin yok.
Bütün aşklar yüreğimde. Gidiyorum, kokun hala üzerimde. Sana korkular bıraktım, bir de yeni başlangıçlar. Bir Bir ben gidiyorum. Gidiyorum, bütün aşklar yüreğimde. Gidiyorum, kokun hala üzerimde. Sana korkular bıraktım, bir de yeni başlangıçlar.
Sevenlerim üzülmesin, ben
Gidiyorum.